Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'da bayan giyim deyince akla gelen ilk isim Diamant Damenmode. Viyana'mızın onuncu bölgesinde Senefelder Gasse sekiz numarada. Diamant Damenmode baştan aşağı yenilendi biliyorsunuz. Yeni ürünleri, yeni modelleri görmek için mutlaka mağazamıza gelin. Sevgili izleyicilerimiz, Mayıs ayının yedi, sekiz, dokuzu yani Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü Anneler Günü özel indirimi var. Tüm kıyafetlerde yüzde otuz istisnasız indirim. Bu indirimden faydalanmak için tüm bayanları Diamant Damenmode'ye bekliyoruz. Ayrıca sevgili izleyicilerimiz, her cuma yeni ürünler geliyor Diamant Damen Mode'ye. Yenilikleri, yeni modelleri görmek için de sık sık mağazamızı ziyaret edin. Büyük beden Viyana'da bulmak bir hayli problem biliyorsunuz. Büyük bedenini her modelinde yine Diamant Damen Mode'de bulabilirsiniz. Çanta, cüzdan, eşarp, şal, tunik, etek, takım elbise, gömlek, abiye, kaban ve pardüsü. Kısacası bayan giyim üzerine aradığınız her şey Diamant Damen Mode'de. onuncu Viyana Senefelder Gasse sekiz numarada. Sevgili izleyicilerimiz, tekrar hatırlatıyorum. yedi, sekiz, dokuz Mayıs yani Perşembe, Cuma, Cumartesi Anneler Günü özel indirimi yüzde otuz bütün ürünlerde. Annenize, kardeşinize, ablanıza hediye alacaksanız Anneler Günü özel kampanyasında mutlaka faydalanın. onuncu Viyana Senefelder Gasse sekiz numaraya Diamant Damen Mode'ye hepinizi bekliyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.